on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılan milletvekili ve Cumhurbaşkanlığı adayı seçimlerinin sonuçlanmasının ardından bugün Erzincan AK Parti İl Teşkilatı, Büyük Birlik Partisi, Yeniden Refah Partisi, Erzincan Belediyesi ve Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatlarına giderek bir teşekkürde bulundular. Ki yapılan ziyarete AK Parti Erzincan Milletvekili Süleyman Karaman, AK Parti Erzincan İl Başkanı Çetin Özyurt, AK Parti eski milletvekilleri Sebahattin Karakelle, Burhan Çakır, AK Parti eski İl Başkanı ve yirmi sekiz dönem milletvekili adayı Mehmet Cavit Şireci, AK Parti İlçe Başkanı Hakan Ördek, AK Parti Gençlik Kolları Başkanı Mehmet Yılmaz, AK Parti İliç Belediye Başkanı Mustafa Gürbüz ve AK Parti eski Belediye Başkanı Yüksel Çakır'la birlikte partililer katıldılar. Erzincan Yeniden Refah Partisi ve Erzincan Büyük Birlik Partisi ziyaretlerinin ardından Erzincan Belediyesi'ne geçen AK Partililer Erzincan Belediye Başkanı Bekir Aksu'nu da makamında ziyaret ettiler. Son ziyaretlerini Erzincan Milliyetçi Hareket Partisi İl Teşkilatı'na yapan AK Partileri Milliyetçi Hareket Partisi Erzincan İl Başkanı Salih Aksu tarafından karşılandılar.
Ziyaretinizden dolayı hepinize teşekkür ediyor, hoş geldiniz diyorum. Saygılar sunuyorum. on dört Mayıs'ta yapılan seçimlerin ilimize, ülkemize hayırlara vesile olmasını diliyorum. Yapılan seçimlerde Cumhur İttifakı açık arayla birincilikle tamamlamıştır. Tabii her ne kadar sonuca yüzde elli biri geçmediyse de ikinci turda Allah'ın izniyle bu seçimin kazananı yine Cumhur İttifakı olacaktır. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Milletvekillerim, Sayın Merkez İlçe Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım, M H P'nin ilçe başkanımız, Merkez İlçe Başkanımız, il başkanımız, Kadın Kolları Başkanımız on dört Mayıs'ta seçim geçirdik. Bu seçimin ülkemize, memleketimize hayırlı olmasını temenni ediyoruz. İnşallah önümüzde bir seçim daha var. Bu seçimde birlik beraberlik açısından hep beraber çalışarak daha rahat bir seçim yapılmasını temenni ediyoruz. Biz, e, bizi iyi karşıladığından dolayı teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz.
Çok değerli il başkanlarım, çok değerli milletvekillerim, çok değerli Milliyetçi Hareket Partisi'nin yönet başkanı ve yönetim kurulu üyeleri, hepinizi sevgi, saygı, hürmetle selamlıyorum. Bu sıcak karşılamadan dolayı çok teşekkür ediyorum. Biz bugün Cumhur İttifakı'nın Cumhur İttifakı'nı oluşturan partileri ziyaretle başladık. Biliyorsunuz milletvekili seçimleri Allah'a şükür bitti. Bu seçimler esnasında bütün partilerin en önemlisi Milliyetçi Hareket Partisi ve diğer partilerin çok barış, kardeşlik ve hoşgörü içerisinde seçim geçirmesine katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz il başkanı olarak. Gerçekten Erzincan'ın şanına yakışan hoş, hoşgörü, sevgi ve kardeşlik içerisinde bir seçim geçirdik. Milletvekili seçimi bitti. Allah'a şükür ülkemize, milletimize hayırlı olsun. Ancak Cumhurbaşkanlığı seçimimiz henüz sonuçlanmadı. Biliyorsunuz ikinci seçim kararı alındı ve biz bu seçimde inşallah gene dostluk, kardeşlik, hoşgörü içerisinde geçirmek için bütün eforumuzu böyle sarf ediyoruz. Onun için de öncelikle partilerimizi ziyaretle başladık. Tekrar bir on beş günlük propaganda süremiz var. Bu propaganda süresi içerisinde gene birbirimize destek olarak inşallah Cumhurbaşkanlığı seçiminde Cumhur İttifakı'nın adayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı seçilmesi için var gücümüzle çalışacağız. Buna biz biliyoruz Milliyetçi Hareket Partili İl Başkanı, Yönetim Kurulu üyeleri ve bütün üyeler canı gönülden zaten çalışıyorlar, çalışmaya devam edecek. Burada biz planlamalarımızı az çok yaptık. Bu yaptığımız planlamalar çerçevesinde çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ancak diğer e, ittifakı oluşturan diğer partilerden, öncelikle Milliyetçi Hareket Partisi'nden de önerilerini alarak bu seçime yeniden e, propaganda döneminde var gücümüzle halkımıza ulaşmak, onlarla dertleşmek, bir takım e, çalışmalar yapmak için şu anda e, bu ziyareti gerçekleştiriyoruz. Bu sıcak karşılamanızdan dolayı tekrar teş- teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Allah razı olsun. Sağ olun.